Merhaba arkadaşlarım, kardeşlerim, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi Epic Games'te ücretsiz olan oyunu tanıtacağız. Sizler beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ben ise devamını getireyim arkadaşlarım, kardeşlerim. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize diyoruz. Geçiyoruz videoya. Tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Wolfenstein diye bir oyun var. İndirip oynayabilirsiniz. Efsane bir oyundur. Bu arada tavsiye ederim. Harbi. Hani grafikler falan muhteşem bu arada. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Harbi efsane bir oyun. Bu arada tanıtımını yapayım. Wolfenstein birinci şahıs nişancı türünü yaratan seriyi yeniden canlandırıyor. Alternatif bir 1960'lar döneminde geçen bu oyunla bildiğimiz tarihi çarpık bir şekilde değiştiren tanıdık bir düşman tarafından yönetilen sıra dışı bir dünyayı keşfet diyor. Bu arada Windows için 64 bit istiyor. Windows 7, Intel i7 eşdeğer AMD işlemcisi. Ayrıyeten ekran kartı 460 istiyor. GeForce 460, Radeon HD yani HD 6850. AMD Radeon kullanıcısına uygundur diyor. 14.4'ü kurabilirsiniz diyor. Depolama alanı 50 GB istiyor. Önerilen işletim sistemi de diyor ki minimum. Öbürü minimumdu. Şimdiki önerilenler diyor. 64 bit Windows 8 64 bit işlemci ve işletim sistemi gerektirir. 4 GB RAM istiyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarım, kardeşlerim, şöyle size göstereyim oyunu. Şu şekilde. Oyunun müziği de açılsın.
I'll find the resistance. I'll find them and I'll help them fight.
B.J. Blazkowicz.
I thought I was a goner. And here you are, back from the dead.
Bu arada bunun Türkçe yamasını isterseniz şey
Ready to set things straight, Wyatt.
We are finally strong enough to strike at their operations.
yapabilirim, atabilirim.
The days of scurrying like rats are over.
Mesajlarda buluşalım arkadaşlar. Atabilirsiniz.
General Deathshead is nearer to us now than he's been in years.
Ayrıca de Discord sunucumuza gelebilir.
We eliminate the General, we cut the head off the Kraut war machine.
Kanalımıza abone olabilir. İşte içerikleri görebilirsiniz arkadaşlar.
There is one more thing. It's quite critical.
Şu an yayınlara bir tık ara verdim. Bir tık sorunlarım var. Daha doğrusu sorunum dediğim sizden bu zamana kadar kesinlikle esirgemiyorum. Kulağımda bir sorun çıktı. Duyamıyorum yani. Sol kulağım duymuyor. O yüzden arkadaşlarım, kardeşlerim, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sadece tek yaptığım şey bu. Sizleri de çok seviyorum. Gerçekten bu iş, bu yani YouTube işini gerçekten çok seviyorum ve sizinle muhabbet sohbet etmeyi bayılıyorum. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar.
Let me tell you how this is gonna work.
Ne diyoruz? Bayrocktv kalın.
I'm gonna ask you one question. You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me?
Duyamadım. Canınız sağ olsun. Yani bu arada efsane efsane bir oyundur. Ananı avradını. Alo! Ne diyoruz? Bayrocktv kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Canınızı yerim. Dikkat edin kendinize. Epic Games'te ücretsizdir arkadaşlar. İndirip oynayabilirsiniz. Tek kişilik bir oyun. Bilginize diyoruz. Diyoruz ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.